Promosyondan bahsettiniz, işçi çıkarmamaktan bahsettiniz. Hepsi de size alkışla karşılık verdi. Ne söyleyeceksiniz?
Evet, biliyorsunuz 1 Nisan seçimleri insanların tedirgin eden bir seçim. Neden? Bütün belediyelerde çalışan işçiler acaba işten çıkar mıyız? Başımıza bir iş gelir mi tedirginliği var. Biz 2019'da Akdeniz'de bu tabuyu yıktık. Kimseyi işten çıkartmayarak insanları rahatlattık. Şunu biliyor benim işçilerim. 1 Nisan'da inşallah burada olacağız Allah'ın izniyle. Olduğumuzda kimse yine işten <laughs> çıkmayacak. Bu büyük bir konfor onlar için. Dolayısıyla bunları önemsiyoruz. Çünkü bunlar bizim emekçi kardeşlerimiz. Biz tek başıma bir şey değiliz. İşçisiyle, bürokratıyla, çalışanıyla bu işler oluyor. Aksi takdirde bir yere varılamaz. Belediye bir aile gibi düşünün. Geniş bir aile. Bu aileye sahip çıkmak lazım. Bu ailenin içinde huzur olursa, bereket olursa o zaman yaptığınız işlere yansıyor. Promosyona gelince biliyorsunuz resmi kurumlarda bankalarla 3 yıllık, 4 yıllık anlaşmalar yapılır. 4 yıllık yapılan anlaşma olsa bile 20 yıl çalışmış bir işçinin 4'e bölsek 5 kere promosyon alması lazım. Siz şahit oldunuz, kulaklarınızla duydunuz. İşçilerimiz ilk kez benim dönemimde promosyon almış. Aslında onların haklı bir şekilde alınmış ve verilmemiş. Bunlar doğru şeyler değil. İnsanların dini, dili, ırkı, mezhebine bakılmaz. Siz onunla bir sözleşme yapıyorsunuz, bir ahitleşiyorsunuz. Onun karşılığında onun alnın teri var. Çoluğu çocuğu var, hastalığı var, şuyu var, buyu var. Dolayısıyla bu işçilere sahip çıkmak lazım, emekçilere sahip çıkmak lazım. Biz 5 yıl boyunca onlar mutlu olsun diye elimizden geleni yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Tabii ki hayat bu, bitiyor. Siyaset bu. Ben pazar günü sandıklardan ipi göğüsleyeceğime inanıyorum. Bu konuda bir sıkıntım yok. Ama yine de işçilerimle, bugüne kadar tüm memurlarımla bir görüşme yaptım bir aydır. Son işçilerim kalmıştı. Onlara da bir görüşme yapıp helallik almak istedim. Çünkü kırgınlıktan, savaştan, kavgadan yana değiliz. Sevgiyi, muhabbeti seviyoruz. Hepimiz insanız. Hepimiz 9 aylığız. Hiçbirimizin birbirine üstünlüğü yok. Dolayısıyla işçilerimizin son bir konuşma yaparak gönlünü almak istedim ama ben inanıyorum ki birinden sonra bu işçilerimizle biz durmayacağız, hizmetlerimize devam edeceğiz.
Başkanım, hep barış vurgusu yapıyorsunuz. Yani sizin döneminizde barışın geldiğini, insanların kardeşlik içerisinde yaşadığını, işte Yeni Pazar'dan bir vatandaşımızla olan diyaloğunuzu anlattınız az önce işçilere. Bu konuda bundan sonraki süreci nasıl değerlendireceksiniz, neler yapacaksınız?
Barışın kalıcı olması için, huzurun kalıcı olması için bunların formülleri var. Bir kere eğitime yaptığımız yatırımları devam ettireceğiz. İnsanlar okudukça Eğitim aldıkça o dediğiniz kargaşa azalır. İnsan beynini kullanıp düşünmeye başladığında, önünde bir konfor olduğunda, eğitim olduğunda bu işlere bulaşmaz. Diğer bir yöntemi spordur. Sporun içine bulaşan bir insan terörden ve uyuşturucudan uzak durur. Kadınlar. Kadınlar hayatın içindeki çok önemli varlıklar. Allah'ın yaratmış olduğu varlıklar. Onların mutlu olması lazım. Üretmesi lazım. Zaten kimyaları gereği, anatomileri gereği üretkenler. İşin içinde, iş hayatının içinde olmaları lazım. Sokak ve mahallenin dışına çıkıp işler yapıp bir şeyler yapmaları lazım. Kültür ve sanat, bunlara da önem veriyoruz. Bunların hepsini yaptığınızda bir kuşak yetmez. Yani ben seçildiğimde 9-10 yaşında olanlar bugün 15 yaşında. Evet, onlar bizden etkilendiler ama 15 yaşından 20 yaşına kadar onları büyütmeyi başarabilirsek şu olacak. 10 yıllık büyüme sürecinin içinde, yani 10 yaşından alıp 20 yaşına getirdiğimizde artık gerçekten eğitim almış, sportif faaliyetlerde bulmuş, kültür sanatsal faaliyetlerde bulmuş bir genç nesil bence hem anneyi babayı hem yaşlı nesili de etkileyecektir. Savaşa gerek yok. Barış, huzur, kardeşlik ortamının olması bu şu anlamına gelmiyor. Robot gibi herkes aynı siyasi görüşte olsun. Herkes aynı mezhepte olsun. Herkes aynı. Hayır. Herkesin bir düşüncesi olsun. Herkesin bir ideolojisi olsun. Ama kavga etmeye gerek yok. Huzursuzluk çıkartmaya gerek yok. İşte bu 10 yıllık süreci yönetebilirsek, 5 yılını iyi yönettik, bir 5 yıl daha yönetirsek Akdeniz'de barışın, huzurun, kardeşliğin kalıcı olmasını sağlarız. Çünkü bizden önce burayı yönetenler maalesef bunları sağlayamadıkları gibi hizmet de çok fazla üretmemişler. O yüzden bir 5 yıl daha vize istiyoruz. İşçilerimizden de vize istedik. Çünkü onların da oyları var, ailelerin oyları var. İnanıyorum 1 Nisan'dan sonra huzur, barış ve kardeşlik devam edecek.
Az önce bir genç emekçi kardeşimiz yanınıza geldi, psikolojik destek aldığını, bugünlere gelmesinin sebebinin siz olduğunu, hatta psikolojik desteği bittikten sonra hala arayıp onu sorduklarından ve bundan etkilendiğinden bahsetti. Aynı zamanda siz bir zihinsel değişimden de bahsettiniz az önce. Bir 5 yıl daha o zihinsel dönüşümü de aslında devrimi de yapmak istiyorum dediniz. Nedir bu zihinsel devrim?
Şimdi bunlar bizim işçilerimiz ama biz aileyiz. Ben onların eğer babası olarak kabul ederlerse babasıyım, amcasıyım, dedesiyim veya arkadaşıyım veya mesai arkadaşıyım. Onların zor günlerinde, kötü günlerinde yanında olmuyorsam bunda bir hayır gelmez. Dolayısıyla işçi benimle çok rahat temasa geçebilmeli, konuşabilmeli, derdini anlatabilmeli ve rahat olmalı. Ve biz bunu sağladık. Patron edasıyla gitmedik. Bir abi, bir kardeş edasıyla gittik. Kucaklayıcı olduk, şefkat içinde baktık ve bu da farklı oldu. Zihinsel devrim dediğim şu. Cumhuriyetini kabul edecek, devletini kabul edecek, İstiklal Marşı'nı kabul edecek, bayrağını kabul edecek, Ama her şeyi aynı düşünmeyecek insanların olması bir zenginliktir. Bunu sağlamamız lazım. Bugün hala Akdeniz'de işte eş başkan ben İstiklal Marşı okumak zorunda değilim diyor. Dolayısıyla bizim bir devletimiz var, bir cumhuriyetimiz var. Bu cumhuriyete sahip çıkmak zorundayız. Bu bayrağa sahip çıkmak zorundayız. Devletimiz yoksa yanımızdaki Filistin halini görüyorsunuz. Suriye'nin halini görüyorsunuz. Irak'ta neler olduğunu görüyorsunuz. Bizim de başımıza aynı şeyler gelir. Dolayısıyla biz cumhuriyeti, bayrağı, devleti kabul edeceğiz. Kürt olabiliriz, Türk olabiliriz, Alevi olabiliriz, Sünni olabiliriz. Önemli değil bunlar. Sağcı olabiliriz, solcu olabiliriz, farklı fraksiyonlar düşünebiliriz, özel hayatımız farklı olabilir. Ama çatı olarak bayrağı, devleti, milleti kabul etmek zorundayız. Bunu istiyorum. Bunu kabul etsinler, zihinler bu konuda eğitilsin. Sonrasında istedikleri gibi kendi ideolojilerini, kendi davranışlarını ortaya koysunlar. Bunda sorun yok. O yüzden diyorum ya, çocuklara biz sopa vermedik, taş vermedik. Kalem verdik, okumalarını sağladık. Ellerine bir parti bayrağı veya bir ideoloji bayrağı vermedik, Türk bayrağı verdik.
Evet. Peki başkanım, programınız yoğun. Son olarak mesajınızı alabilir miyim?
Evet, 31 Mart'ta yani 3-5 gün kaldı. Pazar günü herkes resmi görevini yapacak. Vatandaşlık görevini yapacak. Hepimiz gideceğiz, oyumuzu kullanacağız. Ben barışın, kardeşliğin, huzurun kalıcı olmasını ve yaptığımız hizmetlerin çoğalarak devam etmesinden yanayım. O yüzden pazar günü oy verecek, Akdeniz'de oy verecek kardeşlerimiz kendi kaderlerini belirleyecekler. Benim kaderimi değil. Kendi kaderlerini belirleyecekler. DEM'e de, CHP'ye de, İYİ Parti'ye de, hangi partiye oy veren verdiyse versin. Normaldir. Burası demokrasi şartları ve yarıştır. Biz Akdeniz seçimlerinde tüm görüşlerin, tüm partiye oy verenlerin, herkesin oyuna talibiz. Çünkü bugüne kadar biz herkesin ve herkesin belediye başkanı olmayı başardık. Huzur, barış, kardeşlik kalıcı olsun. Bizi destekleyin, bize oy verin. Bir 5 yıl daha bu şehri yönetelim. Konfor artsın, zenginliği artsın, şehrin kalkınmışlığı artsın ve özgürlükler artsın. Demokrasi, gerçek bir demokrasiyle burayı yönetelim. Derdimiz bu. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.